Herkeslerle selam arkadaşlar. Bugün videomuzda arkadaşlar çok garip bir yer size göstereceğimi arkadaşlar. Yani çok çok garip bir yer. Arkadaşlar like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın ve biz de hadi başlayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben neden burada duruyorum? Çünkü bu yerde bir şey var ve çok garip bir şey var. Ama arkadaşlar ve tahta da var. Yani çok eşyalar var orada. Ve böyle bozuk bir şeyler var orada. Hem de büyük tahta da var. Ama nasıl bir tahta? Çok garip bir tahta da. Ve öyle yani bozuk şeyler içindesi var ama çok çok çok. Şimdi arkadaşlar şu arada bu yerde siz de biliyorsunuz oraya bu yerde var. Öyle gidiyorsunuz geliyorsunuz bu yer. Burada da arkadaşlar size öyle bir şey iyice göstereyim. Öyle yani öyle gidiyoruz. Siz de bu yeri tabii ki biliyorsunuz. Sonraki arkadaşlar oraya gidiyoruz. Orada bir şey var ya arkadaşlar. Öyle oraya kapı kendinden açıyor. Kendine siz öyle gelin biz yine yapalım. Şimdi arkadaşlar kapı yani kendinden açıyor öyle. Kendinden açıyor yani mesela siz basma gerek yok. Bu kendinden açıyor öyle. Ama bakın arkadaşlar orada da öyle bir yer var. Ama orada bir şey önemli değil. Şimdi biz içinde görelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel burada. Öyle var. Bozuk öyle şeyler var. Sonraki buraya tahta da var. Çok güzel bir tahta. Yani büyük bir tahta. Hatta okul var ya, bu tahta daha büyük bence. Çünkü çok büyük yani. Şimdi arkadaşlar şu arada size iyice göstereceğim. Öylece arkadaşlar devam edelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu arada orada bir şey yok. Sadece orada bakacağımız da şeyler var. Evet öyle yani arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz içinde girelim. Yani arkadaşlar bence daha iyi. Çünkü ben şimdi tahtaya yani bir şey yazacağım. Zeynep yazayım, adımı yazayım. Mesela çok güzel yani. Hayır ama Zeynep. Evet sonraki arkadaşlar gördüğünüz gibi öyle sadece yani öyle. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu yer güzelse gerçekten yorumlarda yazınız. Gitti yani arkadaşlar gittiyseniz yazın yorumlarda. Her şey yazın. Şimdi arkadaşlar size bir daha bir gösterelim. Yani anlayın diye ben öyle seviyorum. O yüzden arkadaşlar kendini açıyor yani basma gerek yok. Hiçbir şey yapma gerek yok. Siz gidiniz Durun daha öyle geleyim. Kendinden açıyor, bir şey yapmayın. Sonraki arkadaşlar çok basit. Ama ben gördüğümde arkadaşlar bu araya gitti. Meleği saklambaç oynuyorduk Brookhaven'de. Oraya gitmiştim. Kapı açıldı. Sonraki arkadaşlar girdim, içinde baktım. Meleği çağırdım. Sonraki arkadaşlar öyle oldu. Evet arkadaşlar, size çok seviyorum. Like atmayı unutmayın, abone olmayı ve hadi bay bay arkadaşlar.